Lazut, Lazut sövdürme kendini Lazut.
Bir kere aydınlatayım mı şunu ya?
Yok yok aydınlatma. Aydınlat ya da ya bir aydınlat bakayım. Kanka işe ses gelir ya. Ha bu su çekmedik değil mi? İzleyin dostlar, izle. Şimdi. Tam zip. Oğlum ne yapayım, yakıyorum işte zip böyle. Evet dostlar, yine aynı küre dönüyoruz.
S S Draki gelirse bu arada chat'e on x dört yüz K C dağıtacağım.
Oha, oha, oha.
Oy chat.
Evet abi, D N Z Game'i çekin. Hayır kanka, sekiz K sadakati olan kazansa da alamıyor dostum. İzleyicilere sadakat kasan kişilerin alması bakımından, izleyen kişilerin. Evet, şarkıyı değiştiriyorum. S A gelecek. Yok kanka, S S gelecek ya. Hoş S S bilmiyorum. Evet, şarkımı açtım dostlar. Merdo hani orta harfiseydi? Hoşçakalın o zaman. Görüşmek üzere doyan dostum.
S S ilki de S dostum, S S işte.
Olmadı mı Mustafa? Dur lan, yanlış oldu. dört üç iki bir. Allah'ım sabır ver bakalım. Yapma be dostum be. Yapma be dostum be.
Dur be, info verme ya. Onun ilki S gelmiş anın.
Ananı avradım. Ananı avradım.
Yine kendimi vuracağım.
Lan vallahi böyle bir şey yok ya.
Hani ilk S gelip ikincisi nasıl başka geliyor?
Çok sinirlendim şu anda ya. Bak çok sinirlendim şu an ya.
Vallahi ben de sinirlendim şu anda.
Ya ilk harfi S geliyor. Çıldırmak üzereyim ya.
Bu arada oyun içinde bir arkadaş bana dedi ki
Ha.
S B gelecek dedi. İçime öyle doğdu dedi. Bildi yani.
Abi S A bari gelseydin ya.
Vallahi S gelmeseydi daha iyi.
Emre çek beni Emre. Başı gelmese üzülmezdim. Evet, başı gelmese ben de üzülmezdim kanka. S senin anan al.
Ay ay.
Bunu da
Bak bu da şimdi S V S olur, bak izle. Bak gibi. Ya